Yoksa ayıp ediyorsun yani. Ben bir yedi sinse bir gideyim bizim buralara bir.
Aa bizim şey attı lan, boss'u attı.
Ne?
Water atan.
Water'a tam ne sikim. Water dolmuş çöp ama.
Elle ama düşmüş amına koyayım.
Olsun oğlum, elli yedi bu. Şuraya bir gireyim ya. Böyle kanka bana söylersen.
Eğer ikideki Dragon tutu kesebiliriz ha.
Oğlum sandıklara bak lan. Kanka boş ver, sandıklara bak gel.
Vur vur sandıklara vurun ya.
Girdim mi sandığa? Arkamdan mage geliyor. Ananı sikim hayat.
Ana sikerim ben ölüm
Kaç kanka kaç. Oğlum işlerine girmişsin amına koyayım. Ben de sana sikim.
Ne yapayım oğlum, onlar zaten kesecek. Kaçsam da kesecek.
Yok ki magemiz amını sikim bizi toplasın bir yerde oynayalım ama.
Ya toplasana oğlum, mageyle aynısını yaparlar amına koyayım ya. Karı Süleymanlar da mage çok oğlum, üç parti mage geziyor amına. Ya baksana magelerin arkasında bak bir şey mele geziyor.
Bak hele wattlara bak ya.
Onlara abi adam gibi kadrosu.
Bak durmuşlar orada tepede Dragon'ta vuranlara vuruyorlar şimdi. Hala oradalar bak. Adamlar dört tane C R bitirdiler orada.
Ya siktir git amına kodumun okçusu. Amını sikerim senin körünü de.
Viking kesiyoruz.
Diyeceğim de kanka yandan girecekler ya. Ya karışları var mage birkaç tane. Bir tane mele var da. Alakaları yok amına koyayım diğer. Oman'daki kadrolar daha sağlam.
P K ile alakası yok adamların.
Atıyorlar ya. İyi kötü özgürler falan var, onlar takılıyor. Bu ölüyor abi bu boss. Benim başımda oldu. Yanında o tarafında ikideki. Gelin şuna da vurun.
Oradayız zaten biz. Mageler vuruyor, dikkat et ama.
Daha yetişemiyorlar buraya da çok deniyorlar ama.
Ayısını sikeyim ya.
Ananı sikeyim. Nereden vurdular lan? Nereden? Oha saptırıyorlar içimize girmiş ya.
Ben şimdi bir tohuma incir atsam birilerini düşürebilir miyim acaba?
Sikim, acı acısı.
Alo.
Alo.
Ya bir tur S C, bir tur S C'de iki tur buraya yaptım ama.
Ay ananın amına koyayım.
Adamlar
Kimlerle attın?
Lavito'lara.
O kim lan?
Yani dört şampiyon yok mu? Ben bir de C S ile vurdu var ya.
Ha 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 ha.
Kusura bakma kanka C S girdi abi.
Oğlum B K saldı.
Yok almadılar. Adamları geldi kanka.
Ha.
Artık kuları şey.
Birader bu
Amına Kim ya?
Only Warrior oynar mı ya?
Ama
Yiyebilir bence yiyebilir.
Girsin benim şara da ben Gio'nun şara gireyim. T P, şey, C C oynayayım.
Oğlum Gio geleceğim şimdi diyordu.
Ha?
Berat sende Berat müsait mi?
Gio geleceğim diyordu.
Berat'a yazsana.
Berat?
Bizim Berat. Çarı falan bozdu duruyordu boş boş. Ben dedim kanka canın sıkılırsa benim çara gir yazdım. Boşta kalırsan gireriz dedim.
Girmez o han sevgilim şey manitasıyla barışmış ya. Oynamayacağım oyunu o yüzden saldım diyor.
Yok arada takılırım diyor ya. Adam eksik dersin geliyor mu kanka bir sor belki gelir.
Ne eksik ya? Ulan atak S C basmamışım. Ben de diyorum. Ne eksik amına koyayım ya.
Yazdım bakayım.
Evet, kanka müsait misin de Atakır lazım de benim çar boş.
Aynen.
Benim üstümü gördün mü sen? Bir gel bak bak. Hostese geldi.
Dur dur geliyorum.
Nasıl parlıyorum bak. Kankam sağ olsun bana.
Gel bakayım partiye.
Kankam sağ olsun bana Shell'di rap altı rap verdi.
Kim lan?
Tamam.
Michael Ak'tan oldu.
Ha, aldınız. İyi yapmışsınız.
Onda, onda rap altı rap yedi vardı.
Ha.
Kanka dedim Biga dedim parlıyor dedim. Şu seti ver bana. Parlatayım şöyle.
Çok çok yaptın yani.
He. Çok çok yaptım. Harbi çok çok yaptım.
Ben de buradayım ha.
Ha bak dedim kanka. Çok çok yapmadı mı kanka?
Vallahi zorladım ha.
Aa, kanka bak. Ya bu Biga'nın parlamasına bu Shell dokuz ters üst parlaması gerekmiyor muydu?
İyi çok çok yaptıysan parlar.
Ben sigara içmeye gidiyorum kanka.
Kankacığım aşağı yatıyorsun çünkü neden? O bu kim buradan?
Berkan sen gir benim Warrior oyuna.
Ne yapayım?
Warrior'a gir benim.
Ya oğlum bir bak işine ya, ne var ama.
Hayda. Oğlum bir P K çıkalım.
Kankam ben oynamıyorum Warrior'da. Ben Warrior oynayacak olsam Warrior dizerdim amına.
Vay amına koyayım ne inatçısın ya.
Sevmiyorum kanka, bilmiyorum. Job'u bilmiyorum, sevmiyorum yani. Nasıl anlatayım daha sana başka türlü? Benim çarım var zaten. Kurun partiye geleceğim asasla atlarsınız vurursunuz yere.
Emniyetteyim kanka, müsait değilim diyor Berat.
Emniyette miymiş?
Kimse emniyette değil lan.
Gidin abinize lan o emniyete söyleyin. İstanbul'da kimse emniyette değil ama.
Dondur.
Al şu anda değil ya.
Ben iki dakika lavaboya gidip geliyorum hemen.
Şu ikiye gidelim komşunu keselim boşta kimse varsa ya.
Kanka onu kestirmiyor vatlar ya. Tepeden inip inip vuruyorlar.
Ben şu anda kimse yok kesin tek aslanım.
Valla ben onların avuçtayım. Kesiyoruz diyorsanız atlayayım geleyim.
Oğlum nasıl bir misafir gitti çocuğa ya? Ulan saat on, on bir oldu. Benim evime bu saate kadar misafir kalsa derim. Lan siktir git yeter derim ya.
Teyzesi oğlum nasıl siktirik desin ama.
Ona da bir yol yaparım ya.
Hı. Kanka bana misafir geldiği zaman ben giriyorum odaya, kapıyorum kapıyı. Gene takılıyorum yani ben. Misafirle benim işim yok ama. Bana gelmedi ya misafir. Kim çağırdıysa onunla otursunlar mı?
Gördüm seni canım beni çekti. Böyle
Afet parti versene.
Bana mı diyorsun?
Afet nereye gitti ya?
Sigara içeyim falan dedi ama.
Lan bari parti verseydi adam alırdım ya.
Oğlum arkada adamlar var ya. Çiftler falan filan burada şey kasıyorlar ha. Eks kasıyorlar moruk. Bunları delmedik mi bir tur ya burada?
Gel gel.
Ben delemiyorum kanka. İki pres almışlar. <laughs> Vuruyorum da arka arkaya on K atıyorlar. Pride kesenler var. Bekliyorum C H'de olsun onları deleceğim ya. Bir tur bari C R bitirek. Kaç kill istiyor onu da bilmiyorum. Partiye girdik çıktık ya.
De geliyoruz.
Ya bu Belki Can'a ben girerim T P'ye de bir tane C C olsa çok olur ya. Girdim belki Can'a hazırladım T P için.
He, sen beni üç beşle keseceksin ha. Vay amına. Kafaya bak kafaya. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Götüne koydum buraya gel. Aha açtın üç beş aynen. Gel gel. Ama dönecek o C P şimdi bak. Hadi sık bakayım gel gel. Siktimin albatrozu. Orospunun sıçtı. Ya çitin içinde bana nasıl seksen atıyor da tutuyor. Attığı seksen vuruyor bana ya. Amına koyayım kaç tane incir yedik belli değil. Amına koyayım. Maradona geçip inciri silecektim üstünden. Kaç görev? yirmi beş kill istiyormuş. Gideyim on yedi kill alayım bari ya. Bu kutuları hatırlıyor musun Kürşat geçen seneden?
Bu Dimitri bizim klanda değil mi ya?
Evet.
E, Human olmuş.
Evet. O çarı sattı herhalde.
Satmıştır büyük ihtimal.
Var mı attırıyordur ya çarı da? Warrior falan var.
Adamlar bahçe dönüyor. Amına koyayım kafaların arkadan dönüyorlar. Yoldan geçenlere nova atıyorlar amına. Ne kadar pis bir job bu amına koyduğum magesi ya.
Oğlum bir çıkın şuradan, ben size vurmuyorum. Amına koydum, toplarını kovalıyordum ya. Abi bu sikeyim böyle oyunu, gerçekten sikeyim böyle oyunu ya. Ya hiç mi bakmıyorsunuz kardeşim oyuna ya?
Hani kırmızısı varmış.
Amına koyduklarım.
Var dili güzel yari.
Şu partiyi alsana bir resmi olayı.
Ne hayranı.
Döşemeciyi de al.
Restoranda kim var?
Ben varım ben.
Benim Warrior'da kim var?
Benim var oraya ilk ay gelecek o işte. Gelecek biraz eve işten gelmiş de eve geçecek biraz da şimdi. Şey.
Kim?
Arkadaşım biri.
Ne diyorsunuz oğlum? Çık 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 ses geliyor. Discord da bozuldu ama. Kürşat.
Evet.
Ha, ses geliyor değil mi?
Aha geliyor geliyor.
Ee, ben o zaman şöyle bir daha botman'e atlayayım. Ben gene bir arkadakileri bir tur deleyim. Kaç kilo olmuş? on bir olmuş. on dört kilo alırız. Baktım Saffet yok. Parazit atan yok, eden yok. Ne edeyim dedim.
Parazitiz abi zaten biz.
Git oğlum aşağı. Komando. Yalat aşağı.
Mardin güzel yarim, yan sana hayranım, uğruna feda olsun.
Bak mesela şu dış krovaz var ya kanka mesela. Git oraya şey koy. Akara takı materyalleri var ya.
Hı.
Git oraya middle'larından koy. yirmi beş tane birleştirip bir tane kutu yapıyorsun ya. Koy onlardan. yüzde iki ile yüzde beş ile neyse. O, oraya da P K gelsin.
Aynen. Eskiden yaparlar.
Oraya da P K dönsün yani, anladın mı? Solo adam gitsin oradakileri teklemeye çalışsın falan.
Tabii.
Niye bütün P K'yı bowl'a çekmeye çalışıyorum baba yani?
Oyunlar var ya, Legend oyunları da çevirme yapmış.
Evet evet ellili yüzlü falan.
elli, yirmi beş, elli, yüz olarak kırma yapmış.
Güzel o güzel olmuş.
Aynen.
Akıllarına gelmiş.
Yani artı beş takıları kırdırın, artı beş itemleri kırdırın artık.
Ben kırdırıyordum ben zaten hep.
Şimdi beş yüz tane var, bir kırdırayım onları. Bir deneyim ben.
E arkada farm atan da kalmamış değil mi?
Partiye versene bakayım bir.
Ben hangisini vereyim?
Respona'ya.
Allah.
Peki ben şimdi bir tane trina çekip <clears throat> gidip V B'yi ona atmadım mı böyle şak diye amına. Ne dedim?
Götün kaşınıyorsa atabilirsin. <laughs>
Evet. Tüm kaşınıyor da.
Ne oldu Bakire niye çıktı Bakire?
Oğlum adam T P'miş C C sandım ya.
E tamam T P olsun işte.
Ben onun şifreyi de almadım C'den.
Neyse geliyorum ben.
Oğlum böyle bir damage mi var ya? Ben beş yüz elli vuruyorum. Adam bana iki bin vuruyor ya. Aa Old King. Gel oğlum buraya. Ölme lan. Senin karını sikeyim cehennem köpeği. Karını sikeyim karını. Bu yayını senin arkadaşlarından biri izliyorsa onların da anasını avradını sikeyim. Söyle onlara amına. Kes lan uç. Kodumun oğlu. Anasını avradını sikeyim. Amına koyduğumun oyununda Allah etmişler amına koyduğum mageleriyle B P'lerini. Amına koyayım. bin dokuz yüz yirmilik potla oynanmıyor ki amına koyduğumun oyunu ya. Sikeceğim yayını da şeyini de şimdi.